Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bıldırcınların yeni yapacağım kümesi göstereceğim. Arkadaşlar şöyle 4 tane yumurta aldık buradan. Buradan da yumurta alacağız. Burada akşam yumurtlarlar. Burada yeni yapacağım kümes arkadaşlar. Şöyle şura tel, şura tel. Bura Çin bıldırcını için. Arkadaşlar şöyle iki kat yaptım Çin bıldırcını. Şöyle bir alt kat arkadaşlar. Bu videoda karanlık gözüküyor ama karanlık değil yani. Işık alıyor, yeter onlar için. Şurada üst kat. Şurada bir boşluk kaldı, ben onu yapacağım. Menteşe yoktu arkadaşlar. Yarın getireceğim menteşe de. Şurayı da ikiye böleceğim. Şurada görüyorsunuz zaten şeyler var. Onlarla böleceğim iki. Başka şuradaki tahtalarla keseceğim. Kapı biraz zor olur. Buradaki normal bıldırcınların tek bir katın teli de bu kadar olacak arkadaşlar. Yani şu kadar tel olacak her katın. Aynen şu kadar tel olacak. Tel bayağı çok oluyor. Yani yeter, bunlar zaten üşümediği için kışın da azaltırız o teli, sıkıntı yok. Zaten şu kafesimizi biliyorsunuz, boydan boya tel. Bir şey olmaz o yüzden. Yani başka ne diyeyim. Şurayı kapatacağım. Burayı da takacağım. Buraya arkadaşlar şu kilitlerden takacağım, normal kilitlerden. Ve arkadaşlar döllü yumurta satışını yapacağım. Çin bıldırcınının. Zaten bir dişi bir erkek, bir dişi bir erkek olduğu için %90, 85-90 döllü olur. Ve arkadaşlar yani böyle talep çoğalırsa, mesela diyelim siz çok isterseniz ben de Çin bıldırcınlarını çoğaltırım. Başka yani altı buraya bir dişi bir erkek üretim için yaparım. Buraya da bir sürü erkek, bir sürü erkek, bir sürü dişi. Normal öyle şey yaparım. Aynen. İyi olur. Yani güzel oldu kafeslerimiz. Burayı da zaten bugün şimdi birazdan orta katını yapacağım. Kapıyı nasıl yapacağım bilmiyorum. Kapıyı belki biraz zor olur ama yapacak bir şey yok. Sonra şuraya orta bir bölme atacağım teli yapmak için. Şunun gibi, şu çıta gibi. Ama o çıtadan yok işte. Çok zor bulmak o çıtalardan. Yani bulmak zor derken. Ya şimdi her yer kapalı şu virüsten dolayı. Çinlerin onların yüzünden dışarı çıkamıyoruz ya. Şöyle mobilya zımbalarıyla zımbaladım arkadaşlar.
Yani güzel oldu. Başka da diyecek bir şey yok. Şöyle üstünde şöyle kapattım. Aynen güzel oldu. Neyse arkadaşlar, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.